Evet, Eylül ayına ilişkin Türkiye İhracat İklim Endeksi elli bir nokta dokuza geriledi. Bunu sanayicilerimizle konuşacağız ve diğer yanda Kırklareli'nin Vize ilçesinde Türkiye'nin ilk özel O S B'si kuruluyor. Bir e, sektöre dair küçük elektrikli ev aletleri, ev ve mutfak eşyaları sektörünün plastik sanayiyle birlikte mevcutta iki bin on üç yılında plastik sanayinin organize sanayi bölgesi kurulmuştu. Ancak genişlemeci bir politikayla yanında da e, farklı bir sektör daha yer içerisinde yer alacak. Bunu da konuşacağız. Kiminle? PAGDER Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Gülsün telefon attığımız ucunda. Selçuk Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Hande Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle İstanbul Sanayi Odası İhracat İklim Endeksi ile başlamak istiyorum. İhracat pazarlarında tam bir toparlanma yaşarken Eylül ayına ilişkin imalat sektörü endeksinde bir gerileme söz konusu oldu. Bu neden kaynaklandı?
Evet, e, az önce siz de ifade ettiniz. E, Eylül ayına ilişkin e, veri elli bir nokta dokuz geldi. E, ben bununla alakalı düşüncem tabii yaz döneminde ülkemizde e, Covid on dokuz sürecinin akabindeki talepte yoğun bir e, talep artışı vardı. Fakat e, bu e, ihracat pazarlarında aynı şekilde karşılık bulmamıştı e, sürecin başında, Nisan ve Mayıs aylarında. Akabinde e, yaz döneminin de e, pandeminin yaz dönemindeki etkisinin de azalmasıyla birlikte ihracat pazarlarında hızla bir gelişme e, kaydetti ve bunu da rakamlar da kendini göstermiş oldu. E, son dönemde malumunuz e, Covid on dokuzda Avrupa'da ve Amerika'da hızla e, vaka sayıları artıyor. E, bu da e, bizim genel ihracı, geleneksel ihracat pazarlarımızda sanırım e, olumsuz yönde bir e, etki yaratıyor. Ama ihracatçımız e, bence oldukça ciddi bir mücadele veriyor bu konuda ve e, önümüzdeki son çeyrekte de e, son çeyrekte de bu rakamları iyileştirerek e, devam edecektir. Ben kendi sektörümle alakalı da bilgi verebilirim, ihracat rakamlarıyla alakalı. E, bizim e, ilk dokuz aydaki gerçekleştirmiş olduğumuz ihracat plastik sektörünün e, genelinde ham madde ve mamul ihracatı dört nokta elli dört milyar dolardan geçtiğimiz yıl dört nokta otuz yedi milyar dolara geriledi. E, bu Covid on dokuz sürecinde, pandemi sürecinde sadece yüzde üç nokta sekizlik bir azalma yaşandı ki e, birinci çeyrek ve üçüncü çeyrek e, rakamları pozitif esasen. İkinci çeyrekteki daralmanın etkisi diyebiliriz. İthalatta ise e, bu rakam geçtiğimiz yıl sekiz nokta otuz bir milyardan yedi, bu yıl yedi nokta seksen yedi milyar dolara geriledi. Yani burada da yüzde beşlik bir azalma var. E, bu bakımdan ben e, yılın geneli itibariyle çok küçük bir kayıpla sektörün e, başarılı sonuçlar elde edeceğini düşünüyorum, inanıyorum.
Peki yıl sonunda ne kadarlık bir ihracat gelirine imza atacaksınız plastik sanayi olarak Sayın Gülsün?
E, plastik sanayi olarak iki bin yirmi yılını yaklaşık olarak beş buçuk altı milyar e, dolar seviyesinde bir ihracatla e, kapamayı öngörüyoruz. altı milyar doları bulacak bir ihracat. Bu da dediğim gibi çok küçük bir daralmayla, belki yüzde ikilik, üçlük bir daralmayla geçtiğimiz yıla nazaran e, gerçekleşme elde etmiş olacağız.
Evet, altı milyar dolara ulaşacağını söylüyorsunuz. Sektördeki önemli bir gelişmede siz iki bin on üç yılında Kırklareli'nde Vize'de özellikle plastik organize sanayini kurmuştunuz. Bunun genişleme sahaları vardı. İki kuruluşla daha bir işbirliğine gittiniz. Bir protokol imzalandı. E, genişleme sahalarında şimdi iki farklı sektör, e, gerçi plastik sanayi içerisinde yer alan iki farklı sektör daha kümelenme modeliyle Kırklareli'nde e, büyük ölçekli bir üretime başlayacak. Bir anlamda da Türkiye'nin ilk özel O S B girişimi de diyebiliriz. Detaylı bilgiyi almak istiyorum öncelikle. Bu kümelenme modeli e, sanayici açısından ne anlam ifade ediyor öncelikle?
Ee, Hande Hanım, sizin de ifade ettiğiniz gibi bir ekleme yaparaktan iki, e, şunu söyleyeyim, öncelikle şöyle başlayayım. iki bin on üç yılında fikren temellerini attığımız e, bir özel e, arazi geliştiren bir özel şirketle PAGDER Plastik Sanayicileri Derneği'nin o dönemki yönetim kurulunun e, fikren temellerini attı ve bunun üzerine de sektörle paylaştı. İhtisas, e, burada ilave edeceğim husus da o. Türkiye'nin ilk plastik ihtisas özel O S B'sini e, temellerini atmıştık, kurmuştuk. Bu kuruluşun akabinde e, birinci etabında e, altı yüz elli dönümlük bir arsa geliştirerek e, organize sanayi e, bölgesini e, teşekkül ettik. E, burada da altmış dokuz tane e, paydaşımız e, zaman içinde yerlerini aldılar. Tabii e, bu süreç kolay da bir süreç değildi ama özel ihtisas O S B olmamızın da e, birçok avantajını da barındırıyordu içinde. Bunlardan e, en önemlisi belki hızlı karar alabilme, tercihleri kendiniz yapabiliyorsunuz. Biz bu noktada altyapı çalışmalarında e, orta gerilimin e, tesis edilmesinde e, kendi yönetimimiz olarak, e, PAGDER Aslan O S B yönetimi olarak bu süreçlerin hepsini tamamlayıp e, sahayı e, paydaşlarımıza teslim etmiş olduk bu sene itibariyle. Artık yani sahada birinci etapında yatırım yapılabilir halde e, oldu diye, diye ifade edebilirim. Tabii bu sahanın e, genişleme alanlarıyla beraber e, dört bin beş bin metrekareye kadar, beş bin dönüme kadar geliştirilebilmesi de mümkündü. E, bu ihtisas O S B'yi, e, plastik ihtisas O S B'yi, plastiğin yine e, genel anlamıyla plastiğin içinde birçok disiplin var malum e, olduğu üzere. Diğer e, disiplinlerle de paylaşmak, sanayicilerimizi buraya getirmek için çabalarımız vardı. Bu çabalar da sonuç verdi. E, İlkinde bunun yaklaşık birkaç ay öncesinde geriye gidersek e, e, TOYKOP dediğimiz Oyuncakçılar Kooperatifi'nin üyeleri e, bizim Buradaki organize sanayi bölgemizle ilgilendiler ve onlar da bir e, kendi kümelenme modellerini oluşturup e, genişleme sahamızda yerlerini aldılar. En son sizin de ifade ettiğiniz gibi Ev ve Mutfak Eşyaları e, Sanayici ve İhracatçıları Derneği'nin e, yönetimi de e, sahayla e, ilgilendi ve ilgi gösterdi ve tabii ki e, o sektörün değerli üyeleri de buradaki yerlerini almaya başladılar. E, kendileri bu kümelenmenin içinde e, sektörel olarak e, kendi alanlarında e, önümüzdeki süreçte genişleme alanında organize e, sanayi bölgesinde e, ihtisas konularında e, yer almış olacaklar. Bunun e, ihtisas O S B'leri, pardon.
Selçuk, e, şunu hemen sormak istiyorum.
Buyurun.
Özellikle ilk özel ihtisas O S B'de şirketlerin e, yer almasının ne gibi avantajları oluyor? Gerek enerji, gerek işçilik, gerek lojistik anlamda.
Evet, e, tam ben de bunlara değinecektim. Çok teşekkürler. Tabii e, ihtisas O S B olmamız e, nedeniyle bir öncelikli olarak teşviklerle alakalı birkaç söz, e, birkaç kelam etmek isterim. Şimdi e, O S B olmamız e, nedeniyle zaten bölge ikinci, e, ikinci dereceden e, teşvik bölgesiydi. İlave artı bir alıyorsunuz. E, son yapılan, bu sene yapılan hükümetimizin yaptığı e, düzenlemeyle, teşvik düzenlemesiyle de e, eğer ki ilgili alanda yapacağınız yatırımları e, maksimize ettiğinizde yüzde doksana yakın e, yapmış olduğunuz yatırımın geri dönme şansı bulunuyor. E, bunun içinde neler var? Kurumlar vergisi teşviğinden e, S G K işveren teşviğine, e, burada yapacağınız yatırımda karşılaşacağınız e, katma değer vergisi veya e, yapacağınız e, makine yatırımındaki karşılaşacağınız gümrük vergilerinin hepsi indirime konu oluyor. E, bunun yanında çok önemli bir husus var. Bölgede birçok tabii O S B var. Kamu O S B'leri de var. Büyük O S B'lerimiz var. Onlardan en büyük malumunuz Çerkezköy O S B. E, bu bölgedeki O S B'lerin genel olarak Türkiye'deki O S B'ler e, iletim Türkiye Elektrik e, Dağıtım Şir-, e, Dağıtım Anonim Şirketi'nin hattından, direkt iletimden enerji almaları söz konusu olmuyor. Bölgesel olarak e, bunlar e, lisans lisansları zamanında ihalelerde firmalara teslim edilmişti. E, biz burada bir e, yetki aldık. E, Çerkezköy O S B'dekine benzer bir yetkiyle biz direkt iletimden enerjimizi alacağız. Plastik sektörü ve e, ev ve mutfak eşyaları sektörü de, oyuncak e, sanayicilerimizde yoğun enerji tüketimi elektrik, e, başta elektrik e, üzerinden e, gerçekleşmekte. Bu bize ne sağlayacak? Bu çok ciddi bir avantaj. Yaklaşık e, hesaplamalarımız yüzde yirmi beş ila otuz daha e, ucuz enerjiye erişim imkanı sağlayacak.
Bunun yanında e, tabii birçok faydalarından bahsedeceğiz. Kümelenme ve e, kümelenmeyi dikey ve yatay olarak da ele alacak olursak dikey kümelenme sayesinde e, tedarik zincirleri kısalacak. Burada e, kalıpçılarımız, e, enjeksiyon imalatçılarımız, ham madde imalatçılarımız, mamul imalatçılarımız bir arada bulunacak. Bu e, birbirleriyle olan etkileşim nedeniyle e, kendi içerisinde e, girdilerini de elde edebilir olacaklar. Büyük bir lojistik avantaj. Yatay kümelenme sayesinde ise bilginin paylaşımı artacak. Katma değerli üretime geçmek mümkün olacak. E, burada e, bu manada birden çok plastik sektörünün farklı disiplinlerin bir, ara, bir arada olmasının getireceği etki olacak. E, bunun bir de tabii ki dışsal, dışsal faydaları olacak. Malumunuz e, sanayinin büyük bir bölümü e, Marmara bölgesinde ve Marmara bölgesinde de üç tane ilimizde e, ağırlıkla oluşturulmuş e, zamanında sanayi yatırımları burada gerçekleşmiş. Bunlar da İstanbul, Bursa ve Kocaeli e, en başta gelen e, sanayi şehirlerimiz. E, bizim yapacağımız bu e, yapmış olduğumuz organize sanayi bölgesi neticesinde e, yığılmış olan bu e, sanayi e, diğer işte daha gelişmekte olan şehirlere yönelecek.
Evet.
Buralarında bunun neticesinde de e, yaşadığımız en büyük sıkıntı oralardaki genç nüfusun iş bulamamasından kaynaklı e, terk etmeleri, şehirleri terk etmelerin önüne de geçecek bir e, durum yaratacak. Aynı zamanda e, gelişmişlik farklarının azaltılması için sanayi temel bir prensip, temel e, önemi olan bir e, alan.
Evet.
Bunun da e, biz e, bu noktada Kırklareli Vize'de e, bölgedeki üç tane, temelde üç tane ilçemiz, yaklaşık altmış bin kişilik bir nüfus var orada. O nüfus içinde çok belirleyici olacak. E, burada sanayinin etkilerini zamanla hepimiz göreceğiz.
Önemli bir iş gücü de sağlayacak bölge e, nüfusu açısından diyorsunuz. Bu noktada hemen ben sıcak gündeme ilişkin yorumunuzu da almak istiyorum bir sanayici olarak.
Evet.
Çünkü üretim konusunda birçok maliyet kalemlerine değindiniz. Buradan, bunlardan biri de plastik sektörü için çok önemli. Hem ara mamul hem ham maddede dışa bağımlı bir sektörden e, bahsediyoruz. Yerlilik oranları düşük bir sektör. Kimi alt kırılımlarında değişse bile plastik sanayi Türkiye'de belki de en fazla yerlilik oranının düşük olduğu sektörlerden biri. Dolayısıyla kura çok bağlı, hassas bu anlamda. Dolar liraya baktığımızda yedi doksan dört seviyesinde, Euro T L'de ise dokuz otuz dörtler seviyesini görüyoruz. Dolayısıyla kurdaki yükseliş üreticiyi nasıl etkileyecektir önümüzdeki süreçte?
Evet, çok teşekkürler. Zor bir soru. Ee, cevabını şöyle vermeye çalışayım. Ee, bu sene yaşanan yaklaşık yüzde otuzluk dolarda, yüzde kırklara yakında euroda bir e, değerlenme söz konusu T L karşısında. Tabii e, iki bin on sekize dönecek olursak iki bin on sekizin yine son çeyreğinde bu döviz şokunun e, döviz şokuyla beraber o zaman da doları biz yedi liralar seviyesinde görmüştük. yedi lira yirmi, yirmi kuruşlar seviyesinde ve bundan sonrası, onun sonrasında da e, dolarda e, aşağı yönlü bir hareketle e, beş buçuklar seviyesine kadar e, geri çekilmişti. Burada sanayici için zor olan, yönetilmesi zor olan bu e, volatilitenin yüksekliği, dalga boyunun yüksekliği. E, bu kadar ciddi bir e, hareketin e, sanayicimizin özellikle ihracatçı olmayan aramal üreten, e, içeride özellikle O E M dediğimiz ana sanayiye çalışan firmalar için gerçekten zor. Çünkü ham madde girdisi sizin de ifade ettiğiniz gibi yüzde doksan dışa bağımlı ve bu ham madde Türkiye'de işleniyor. Birçok sektöre e, girdi olarak e, geliyor e, ve burada sanayici e, maalesef ki küçük e, küçük ölçekli işletmelerimiz bunu çok da hedge etme şansı bulduğunu düşünmüyorum. Bunun için tabii finansal birikim, bilgi birikimi de gerekiyor. Büyük şirketler bunu kesinlikle yapıyorlar. E, fakat e, küçük firmalar için bu büyük bir risk ve bu riskten de e, etkilendiklerini net olarak görebiliyoruz. E, gelinen noktada bununla alakalı tabii yani altında yatan sebepleri e, bütün gün ben de kanalımızda ekonomistlerden izliyorum, dinliyorum. Hani burada bir gerçeklik var. Yani para e, malumunuz para e, hareket ederken en çok değer gördüğü, ilgi gördüğü, sevildiği yere gider. E, şimdi burada e, baktığım, gördüğüm bir gerçeklik var. E, paranın e, niye dövize gittiğiyle alakalı kendi kendi paramızın karşılık olarak değerlen, değerlenebileceği enstrümanların kıymeti maalesef e, kıymetlendiği değer yeterli gelmiyor. Yani faizler belki. Bunu hatırlarsanız iki bin on sekizin o kur şokunda biz e, faizlerin yüzde otuz beş kırklara çıktığını gördük e, o zamanlar ve bunun hızla da e, bu yılın e, yaz aylarında yüzde sekizlere kadar e, faizlerin geri çekildiğini de gördük. E, bunun e, etkilerini sanırım e, ekonomistler çok daha güzel anlatacaklardır. E, ama sanayici için çok zor, inanın çok zor yönetilmesi e, zor bir süreç olduğunu ifade edebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkı ve yorumlarınızdan dolayı.